Omurga teferruatından yıllar önce kurtulan Erdoğan esnekliğiyle dünyayı kendisine hayran bırakıyor. Sisi'nin kapısına dayandı. Dün on iki yıldır görüşmediği ve asla görüşmem dediği Sisi ile görüşen Erdoğan bugün geldi ve sevdalılarına dört parmağını gösterdi. Erzincan'daki maden katliamında acaba maden firmasının günahını mı alıyoruz dedirttirecek ibretlik paylaşım. Menzil tarikatı keramet göstermeye devam ediyor. Bütün şeyhlere deprem konutu çıktı. Papa ne yapmak, nereye varmak istiyor? İsrail'e katliamı durdur çağrısı. Meral Akşener hepimizi üzdü. Bu fakir bu koltukta oturduğu müddetçe uyurgezer başlıyor. Omurgaymış, tutarlılıkmış, tükürdüğünü yalamamakmış gibi önemsiz detaylara hiç takılmayan, vatanı için, milleti için mücadele etmeye devam eden Erdoğan yine büyük bir fedakarlık yaptı. İçinden gelmeye gelmeye tükürdüğünü yaladı, omurgasızlığını sergiledi ve bir kez daha dünya diplomasi tarihine geçti. Ey Sisi, nasılsın bir tanesi demek maksadıyla Sisi'nin kapısına dayandı. Bazı son derece yanlış değerlendirmeler gördüm. Erdoğan Sisi'nin ayağına gitti diyorlar. Pardon ama kapısına dayanmış olamaz mı? Kapısına omuzla yüklenmiş olamaz mı? Hesap sormak için, Mursi'nin hesabını sormak için, Esma'nın hesabını sormak için Sisi'nin kapısına dayanmış olamaz mı Erdoğan? Mısır'da haftalardır geliyor dört parmak korkusu vardı sevgili izleyenler. Evet, geliyor dört parmak diyorlardı. Mısır'da bir atasözüne dönüştü bu. Artık anneler, babalar yaramazlık yapan çocuklarını uslu durmaları için böyle tehdit ediyorlar. Geliyor dört parmak diyorlar. Evet, dört parmak Mısır'a geldi ve dünya diplomasi tarihine geçti sevgili izleyenler. Evet, hiç sorun etmedik gördüğünüz gibi. on iki yıldır Sisi'ye çemkirirken nasıl arkasında duruyorsak Sisi ile görüştüğünde de arkasında durmaya devam edeceğiz. Sakın ha Erdoğan'ın bundan önce Sisi'ye ettiği lafları filan bize gösterip de bizden bir geri lütfen, biz yerliyiz, milliyiz, vatanseveriz. Omurgaymış, tutarlılıkmış, tükürdüğünü yalamamamakmış, dürüstlükmüş falan. Böyle detaylara takılırsak biz nasıl şahlanacağız? Evet, biraz ahlaksızlıktan hiç kimseye zarar gelmez. Birazcık oynaklıktan, birazcık omurgasızlıktan hiç kimseye bir zarar gelmez. Devletin bekası için omurgasızlık yapmak caizdir. Ve tabanı Erdoğan'ı ne kadar iyi tanıyor ve ne kadar çok seviyorsa Erdoğan da tabanını o kadar iyi tanıyor ve o kadar çok seviyor. Karşılıklı bir sevgi söz konusu sevgili izleyenler. Çünkü Erdoğan dün on iki yıldır görüşmediği ve asla görüşmem dediği, bu can bu bedende oldukça, bu fakir bu koltukta oturdukça, kıyamet kopsa bile, Allah canımı alsa bile gitmem, konuşmam, görüşmem dediği e, Sisi ile gitti görüştü. Herkes dediler ki Erdoğan bir değişim mi yaşıyor, bir dönüşüm mü yaşıyor? Hayır. Bugün geldi yine taraftarlarına, tabanına dört parmağı gösterdi.
Evet, bu kadar basit sevgili izleyenler. Hatta bununla da kalmadı. Tabanı yadırgamasın bu değişimi dönüşümü diye Anayasa Mahkemesi'ne, Danıştay'a filan da salladı. Dedi ki bu Anayasa Mahkemesi kararları dedi bizde hazımsızlığa neden oluyor, gaz yapıyor dedi. Ya bu Anayasa Mahkemesi hazmedemiyoruz dedi. Bu nedir kararla? Gerçekten Anayasa Mahkemesi nedir ya? Yani şartlar olgunlaştığında bence anayasa denilen teferruattan da kurtulmamız gerekiyor. Çünkü zaten uymamamız gerekiyor. Anayasaya uyarak şahlanamayız biz. İnsan haklarıymış, demokrasiymiş, bunlar bizim boynumuza geçirilmiş boyunduruklar. Yükselemeyelim, büyüyemeyelim, ekonomik olarak şahlanamayalım diye sürekli bize hukuk dayatıyorlar, adalet dayatıyorlar. Yok adalet mülkün temeliymiş, yok adalet olmazsa devlet... Nasıl olmaz ya? Öyle şey olabilir mi? Bir devleti yıkacak olan şey devlet başkanındaki hazımsızlık sorunudur, gazdır. Evet, Anayasa Mahkemesi Erdoğan'la hazımsızlığa neden oluyormuş. Bu daha büyük bir tehlike. Asıl buna çözüm bulmamız lazım. Erzincan'daki maden faciasında hala toprak altındaki işçiler çıkarılamadılar ve maalesef durum çok kötü. Çünkü milyonlarca ton toprak var orada ve bu toprak kimyasallarla yıkanmış, kimyasal işlemler görmüş. Zehirli mi, çevreyi katlediyor mu, çevreyi, doğayı zehirliyor mu diye endişeye kapıldığımız bir manzara var sevgili izleyenler. Ama burada galiba vicdan azabı çekmemiz gereken bir durum var. Maden firmasının çok üstüne gidildi. Evet, maden firmasının çok üstüne gidildi. Neymiş? Siyanür sızıntısı olmuş. Neymiş? Bu maden firması açgözlülük yapmış. Kapasitesini üç kat artırmış. Murat Kurum buna imza atmış. Binali Yıldırım bunun arkasında durmuş. Birileri ihaleden pay almış filan diyorlar. Bakın belki bunlar bizi biraz kızdırabilir. Belki bu detaylar, bu bilgiler bizi birazcık öfkelendirebilir ama şuradaki paylaşıma dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın Anagold Madencilik Twitter hesabından bir paylaşım yapmış. Bundan sadece birkaç gün önce demiş ki Erzincan'ın düşman işgalinden kurtuluşu kutlu olsun demiş. Türk bayrağı kullanmış. Bayrak dedik. Düşman işgalinden kurtuluş dedik. Erzincan dedik, vatan dedik, millet dedik. Bakın her ne kadar yerli bir firma olmasa bile milli bir firma duruşu gösterdikleri için bence bunun dışındaki her şeyin üzeri örtülebilir sevgili izleyenler. Yani Türk bayrağı o kadar güçlü, o kadar büyük bir bayrak ki birçok şeyin üstünü örtebiliyor. Bence bunun da üstünü örtermiş gibime geliyor. Bir denemek lazım. Bir şans vermek lazım. Ne yani öyle dağ göçtü diye, dokuz insan toprak altında kaldı diye, çevre zehirlendi diye, Fırat Nehri'ne zehirli toprak karıştı ve ta Basra Körfezi'ne kadar her tarafa zehir saçıldı, ikinci bir Çernobil yaşandı diye, memleketimizin doğası, çevresi, insanı katlediliyor diye bu kadar önyargılı olmamak, bu kadar peşin hükümlü olmamak lazım. Adamlar Türk bayrağı paylaşmışlar. Lütfen kendimize bir çeki düzen verelim. Ölçülü olalım.
Ve Menzil tarikatı büyümeye, gelişmeye, parçalanmaya, parçalandıkça daha da büyümeye devam ediyor. Tabii ki bunda da bir hikmet var sevgili izleyenler. Menzil tarikatının lideri öldü. Onun yerine kimin lider olacağı belli olmadı ve şu anda atanamamış şeyhler sorunu var sevgili izleyenler. Hangisi tarikatın lideri olacak? Tarikat üçe mi bölünecek diye böyle endişeli bir bekleyiş var. Çünkü daha evvel alınan tövbeler geçersiz hale gelmiştir diye de bir duyuru yapıldı. Bu da tabii e, herkese endişelendirdi. Ne oldu, bizim tövbeler artık geçersiz mi oldu diye. Ama diğer taraftan da çok güzel bir haber geldi. Menzil tarikatının her üç şeyh adayının da aslında şeyhliği hak ettiğini gösteren bir durum var. Keramet gösterdiler sevgili izleyenler. Üçüne de deprem konutu çıktı kurada. Evet, işte buna keramet denir, işte buna mübareklik denir, işte buna gerçek şeyhlik denir sevgili izleyenler. Evet, ne kadar adil kurallar gördüğünüz gibi AK Parti milletvekiline çıkıyor, AK Parti'nin eski milletvekiline çıkıyor, menzil şeyhlerine çıkıyor. Onlara çıktığına göre sıradan normal vatandaşa hayli hayli çıkıyordur. Değil mi? Herhangi bir endişeniz var mı bu fotoğrafa bakınca? Benim içim ferahladı. Vatikan'da ilginç şeyler oluyor. Vatikan'la İsrail'in arasında sert tartışmalar yürüyor sevgili izleyenler. Çünkü Papa bu katliamı durdurun dedi. Gazze'deki insanların yakınlarıyla, akrabalarıyla görüştü. Onların dertlerini dinledi ve İsrail'e bu katliamı durdurma çağrısı yaptı. Baktığınız zaman gerçekten çok büyük bir adım, çok etkili bir adım gibi geliyor ama maalesef gördüğünüz gibi Papa'nın boynunda hala haç takılı. Bir Filistin atkısı göremiyoruz. Yapılmış bir miting yok. Edilmiş koca koca laflar yok. Miting yaparken, Filistin atkısı takarken İsrail'e gönderilen gemiler yok. İsrail'le ticaretin büyümesi gibi bir örnek görmüyoruz. İsrail'in katliamını durdurmanın en etkili yolu Filistin atkısı takıp, miting yapıp ey diye bağırıp bu arada da o gürültünün arasında gemiler gönderip İsrail'le olan ticaretinizi en azından bir yüzde otuz, yüzde kırk artırmanız durumunda İsrail'in katliamına mani olunabilirdi. Bu arada İsrail de diyor ki biz diyor otuz bin insan öldü ama diyor yani öldürülen sivil sayısı diyor Afganistan'da, Irak'ta öldürülen sivil sayısına göre daha az diyor. Yani orantıya vurduğumuz zaman diyor, oran orantıya vurduğumuz zaman diyor böyle diyor. İsrail'in bu tür açıklamaları dikkati çekiyor sevgili izleyenler. Ve keyfimiz yerindeydi, mutluyduk. Hiçbir sorunumuz yoktu. Ülkemizin gidişatından çok memnunduk. Yarınlara dair umutluyduk, neşe doluyduk, kıpır kıpırdık. Ama maalesef Meral Akşener hepimizi üzdü sevgili izleyenler. Parti grubunda konuşma yaparken cep telefonundan, YouTube'dan bir müzik açtı.
Müzik tam olarak neyi söylüyordu? Sözlerini duyamadık. Bize çok bir şey gelmedi. Ama Meral Akşener çok üzüldü. Gözyaşlarına boğuldu sevgili izleyenler. Meral Akşener'in neden üzüldüğünü bilmiyoruz. Neden üzüldüğünü bilmemek bizi daha da üzüyor. Üzüntümüzü katlandırıyor sevgili izleyenler. Ama Türkiye toplumu son derece duyarlı bir toplumdur. Meral Akşener'in meclis kürsüsündeki bu duygusal, samimi, içten tavrı İyi Parti'yi tek başına iktidara taşır mı soruları geliyor şu anda. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Maraş, Erzurum, Bayburt gibi şehirleri İyi Parti kazanır mı diye şimdi sorular geliyor sevgili izleyenler. Göreceğiz. Bakalım Türkiye siyasetine Meral Akşener'in etkisi ne olacak? Çünkü bence oldukça güçlü bir muhalif duruş sergiliyor. Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.